Pleiades Meditasyon Sistemi, insan bedeninin derinlerinde yatan gizli bir zeka ve enerji meridyenlerinin uyandırılması üzerine kurulu mistik bir yolculuktur. Bu sistem, bedenin enerji meridyenlerini, yani yaşam enerjisinin çi, prana gibi akış yollarını uyararak bedenin içsel ve gizli zekasını aktive eder. Bu süreç fiziksel ve metafiziksel varlığımız arasındaki sınırları aşarak beden ve zihin arasındaki derin bağlantıyı ortaya çıkarır. Enerji meridyenleri, vücudumuzdaki enerji akışını düzenleyen ve sağlık, uyum ve dengeyi destekleyen yollar olarak tanımlanabilir. Bu yolların doğru şekilde uyarılması, bedenin kendi iyileşme gücünü harekete geçirir ve gizli yeteneklerin ortaya çıkmasını sağlar. Birey, duyu ötesi algılama, kendi manyetik alanını hissetme, anlama ve yönetebilme gibi yetenekler kazanabilir. Bu süreç, aynı zamanda bedenin kendini iyileştirme sürecini hızlandırır. Bedenin gizli zekası, her bir hücremizin bilgi ve bilinç taşıdığı, bedenimizin içsel olarak her şeyi bildiği ve uygun koşullar altında bu bilgileri ortaya çıkardığı anlamına gelir. Pleiades Meditasyon Sistemi ile bu gizli zeka uyandırıldığında, bireyler kendi iyileşme süreçlerini yönlendirebilir, sezgilerini artırabilir ve bilinçlerinin genişlemesine tanık olabilirler. Bu durum, aydınlanma yolunda atılan önemli adımlardan biridir. Bu meditasyon pratiği, bireyin evrenle uyum içinde bir yaşam sürmesine, içsel huzur ve dengenin yanı sıra, kendi potansiyelini tam olarak keşfetmesine olanak tanır. Pleiades Meditasyon Sistemi, antik bilgelikler ve modern bilincin harmanlandığı, derinlemesine bir kişisel dönüşüm ve ruhsal gelişim yoludur. Bu yolculuk bireyi bedensel ve ruhsal boyutlarda bütüncül bir iyileşme ve gelişme sürecine davet eder.